dokuz Ocak günü Merkür ile Uranüs arasında, Mars ile Venüs arasında çok olumlu etkileşimler devrede. Merkür-Uranüs açısı sekizini dokuzuna bağlayan gece saatlerinde gerçekleşiyor. Biz tabii sekizinde dokuzunda biraz biraz da onuna doğru yansıyan şekilde etkilerini hissediyor olacağız. Venüs-Mars açısı da yine gün genelinde, hatta ertesi günde etkilerini bizlere hissettiriyor olacak. Şimdi Merkür-Uranüs etkileşimi bizde ister istemez böyle farklı çıkış noktaları, yaratıcı fikirler, e, geliştirebileceğimiz bir takım şeyler, yeni yeni e, ve aynı zamanda değişim getirebilen bir takım fikirler getiriyor. Tabii Merkür bir yandan geri harekette olduğu için geçmişle alakalı, geçmişe dair bir konuyla ilgili bir çözüm üretebiliriz. Yani böyle bir çözüme ulaştıramadığımız, çözümsüz kalmış, e, yarım kalmış, işte problemli bir şekilde ortada bırakmak durumunda kaldığımız konularla ilgili çıkış noktaları yakalayabileceğimiz güzel bir yerleşim. Dediğim gibi bu iki yaklaşık üç günlük e, süre içerisinde e, bir takım anlayışlar geliştirebiliriz, farkındalığımız yükselebilir. Aynı zamanda biraz daha spontan da davranabileceğimiz zaman dilimlerine işaret ediyor. Aynı zamanda Merküryen konularla alakalı böyle elimizle kolumuzla yaptığımız bir takım işler olabilir bunlar. İşte zanaattır, sanattır, bu tarz işler olabilir. Aynı zamanda bununla beraber fikirsel süreçlerle ilgili alanı da etkilediği için mesela yazıyla, çiziyle, yayıncılıkla uğraşıyorsunuzdur. Bunlarla ilgili de farklı çıkış noktaları yakalayabileceğimiz ilginç, değişik fikirler bulabileceğimiz, bunlarla böyle ortaya çıkabileceğimiz zamanlar gibi gözüküyor. Venüs ile Mars'ın olumlu etkileşimine geldiğimizde tabii ki Mars ve Venüs işin içerisinde olduğu zaman aşk, ilişkiler ön planda oluyor. Ama aynı zamanda sanatsal konularla ilgili olabilir. Kendi değerimizle ilgili konular olabilir. Aynı zamanda estetik temalar olabilir. Bunlarla ilgili böyle bir takım adımlar atabiliriz. Bir takım harekete geçebileceğimiz şeyler söz konusu olabilir ki zaten Mars artık yavaş yavaş düze dönüyor olacak. Ve e, o anda harekete geçemiyorsak bile biraz şöyle bir kafamızda bir şeyleri şekillendirip birkaç gün sonrasında veya hadi bir hafta sonrasında artık eyleme geçebileceğimiz zamanlar, yeni bir ilişki başlangıcı olabilir. Yarım kalmış bir ilişkiyle alakalı bir adım atma durumu söz konusu olabilir. Bu aynı zamanda bir para mevzusu da olabilir. Yani böyle, çünkü Venüs parasal konularla da alakalı olduğu için çözüme ulaştıramadığımız bir şeye bağlayamadığımız veya eyleme geçemediğimiz para mevzusuyla ilgili de artık böyle harekete geçebileceğimiz zamanlar. Bu Merkür-Uranüs etkileşimi özellikle toprak elementinde gezegen yerleşimi olanlar için çok güzel, çok olumlu değerlendirilebilir. Bu Mars'la Venüs arasındaki etkileşim de hava elementindeki gezegen yerleşimi olanlara çok daha olumlu bir şekilde gelecek.